Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hem videoya geçmeden önce size bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Şimdi biten serilerimizi anlatayım. Apple Knight bir bölüm çektim. Ondan sonra o seriyi bitirelim dedim. Yani zaten çok sevilmemiş gibiydi. Ben de zaten sıkılmıştım. Ondan sonra Undertale'ı da bitireyim dedim. Çünkü ben bu kanalda genellikle bu kanalı yani eğlence için kullanıyorum ve kendi eğlendiğim tarzda videolar çekmek istiyorum. O yüzden o seriyi tamamlayamadım. Brawl Stars'ta eğleniyorum. O yüzden Brawl Stars'la ilgili yani normal Brawl Stars kanalı olacak. Tabi arada farklı oyunlarda çekmeyeceğim değil yani sadece Brawl Stars olmaz. Yani kısa bir açıklamaydı. Ondan sonra bu video tabi akşam gelecek. Normalde saat 11'de atıyorum videolarımı. Ondan sonra böyle hesabımı bir gösterdim konuşurken. Çok da güzel bir hesap değil kupasına göre. Neyse, bugün yapacağımız şey yani normal kupa kasacağız. Hadi başlayalım. Niye Edgar'ı seçmişler biliyor musun? Burada Sandy var. Bu arada haritanın nasıl bir harita olduğunu da bakmadım. AFK'yı tamam. Eskiden ben AFK kaldığımda kimsenin bana saygısı olmazdı. Ben de artık diğer AFK'lara saygı göstermiyorum. Gel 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 gel. Sen bittin. Buradan attım. Sen de bittin. Sen de bittin. Aga. Niye kaçıyorsun? Sen de bittin. Sen de sen de bittin. Ah, sinir oldum. Beni kovalıyor. Sen de nasıl rahat. Çocuk kadar bir şey. Robot keşke başkasına gönderebilsem. Saat bununla uğraşacağım. Aa, çıldırıyorum. Ay, ah. Ya oyun çok kasıyor. Kıpırdayamıyorum bazen. Ha şimdi şu çalılardan biri çıkacak. İçinden geçecek senin. Biliyorum ya. Hala böyle kasıyorum. Böyle ya çok. Bana bir yapma. Of. Ben de şuradan çıkabildim. 600 öldürür müyüm? Öldürdüm. Oh. Oh. Tarot yine bana geliyor. Oh, bana gelmiyor. Abi bir erkek. Ay, ulan ki ben miyim be?
Öldü. Bunun başka açıklaması yok. Aa! Öldürüyorum. Ya öldüm ya. İkinci olmuş ise. Spike. Ya bence Spike'a ses eklenmeli. Zaten eklenecek diye duydum yani. Yani bu Talk'ı izlerken doğru mu bilmiyorum yani İngilizce de o kadar ama inşallah eklenir. Bu arada bizden dolayı oyun çok fazla kasıyor ya, sinir oldum. Neyse. Bu arada size küçük bir karakter çıkarma taktiği de vereyim. Ha, robot yine bana gelecek. Çok şanslıyım. Neyse. Taktiğimiz kolay. Destek, yani bunu çoğunuz biliyordur zaten. Destek bölümüne lan diye yazın kutu açarken çıkma ihtimali var. Ama garanti vermiyorum. Garanti veremem. Hayır. Hayır. Öldüm. Ya zaten oyun kasıyor bu ne ya? Ya arada durmamın sebebi mobilyandan dolayı çok oyun kasıyor, ilerleyemiyorum yani. Çok saçma. Ya çıldıracağım. Normalde ben bu kadar rahat kasamıyordum yani. Video çekmeyi bilmiyorum artık. Evet, nani. Normalde aslında şu an benim 155 taşım vardı. Ama bu sezon neydi? Brawl Pass alamayacağım fark ettim. Brawl Pass'ini de bitiriyordum. Gelecek sezon kesin alacağım yani oyunda bir silmezsem, yani devam edersem. Ben de dedim madem bu sezon alamıyorum, bari gideyim taşıyla büyük kutu açayım dedim. Aa, bir oyun aşırı ya. Kalktım açayım. Neyse gel. Ya vuramıyorum ya. Nani kullan. Nani çıkalı oldu biraz ama hiç alışamadım yani. Bir alışamadım mı duruma gider, telif yiyeceğim. Heh. Ben bence Nani oynamamalıyım. Oynayamıyorum. Beceremiyorum. Aa, iki kupa nedir ya? Neyse. Hiç değilse eksi yemiyorum yani.
Ya benim mini güncellemede bir sürü sevdiğim şey yok. Sultu falan alacağım ama bu Bea'nin bu yıldız gücünün gideceğini öğrendiğimde yıkıldım. Şimdi hiçbir karakterle eksi yemedim ya. Bir ile eksi yerim. Ben de öyle oluyor. 25 rütbeye çıkarmaya çalışıyordum geçen. 24 rütbeye geldim, artık takıldım yani. Bir de şimdi aha. İyi pay. Hop. Ha, kesin o aldı. Ben bence pek fight'a girmeyeceğim. Bu ne ya? Zaten amaç kupa kasmak değil mi? Aksesuar mı? Gerçekten mi ya? Oo. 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 Yavaş. Uzaktan o kadar vurduğunu beklemiyordum benim. O kadar vurmuyor benim. Hadi onunki max ya. Ah, şurada bir şeyler. Oo, burası doluymuş. Bu ne? Arkadaşlar yorumlarda en sevdiğiniz karakter ne yazmayı unutmayın falan öyle. Ben bir ile eksi yerim dedim mi demedim yani. Dedim. Bir ile eksi yiyorum ben. Bu ne ya? 24 rütbeyi nasıl çıkardım aklım ermiyor. Nasıl becerdim ben bunu? Bu arada bu video aceleye geldi yani. Tamamen bugün cumartesi olduğu tamamen aklımdan çıkmış. İşte şu an akşam çekiyorum videoyu. Normalde 11'den önce çekerdim ya da cuma günü çekerdim. O yüzden öyle oldu. Ve çekmenin bazı zararları var. Hemen o zaman bir saniye yapacağız. Ya da bir tam videoyu kesemiyorum. Çıldıracağım. Şu an tam ortasındayız. Aa, şu an çok yani duyuyor musunuz bilmiyorum telefon sesini yani. Ama çok kötü oldu ya. O nasıl beni vurdu? O beni nasıl vurdu? Manyak mısın oğlum? Yay, bol eksili bir video olacak sanırım. Video başında buldum. Bol eksi. Yeah. Haklı gibi bir şey söylemem. Aman görevimi tamamladım ama görev olmasa bile, jeton almasam bile bu oyun modu oynamayı çok seviyorum ya. Yani kaybedip kazanmak önemli değil. Çok hoşuma gidiyor bu oyun modu. Tabii çok büyük oyun her zaman. Aa, Yani sesim gelse de artık bilgisayardan video atmayı planlıyorum. Minecraft videosu belki çekerim yani. Böyle ev yapıyorum genellikle. Ya bana büyük ver deli. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Bana da ver. Bosslar öfkelenecek. Üstüne bir de çıldıracak. Sonra beni çıldırtacaklar. Vay, yükü bana ver. Çok saçma şey yaptım. Yük almadı. Ölseydin kardeş. Oo. Oo. Ya o çok kasıyor, öldüm. Hah, bu da öldü. Oo. Ya tam hayatta kaldık. Gelen de AFK çıktı. Bu ne ya? Böyle şey mi olur ya? Çok kaybetmeli bir video olduğunun farkındayım ama kusura bakmayın yani randomlarla oynuyorum. Hiç arkadaşım yok falan diyormuşum. Tabii bayağı var. Niye böyle bir şey yaptıysam? 8 bit bir de yani 8 biti yavaş bir karakter olmasaydı yani normal bir karakter gibi gitseydi var ya oyunun güçlü karakteri olurdu. Yani Rosa'yı yakından kesiyor. Hop alın bakalım. Ben de taret koydum. Ohuhu, hem iyileşiyorum hem hasar veriyorum. Çok güzel. Sadece hasar veriyorum. Aa, öleceğim. Tam öldürseydin kardeş diyecektim ki öldüm. Evet, Spike. Aa, maskeli Spike. Ya ben bir kere maskeli Spike markete gelmişti de almamıştım. Eğer 29 taşaysa tam fiyatına falan da pek bakmadım. Yani böyle ucuz bir fiyatlıysa falansa alırım. Yani tabii. Aa, o ne oluyor? Robotun öfkelenmiş hali buydu yani. Öfkelenmiş hali de. Heh. Ben gideceğim. Aa, oyun bazen ben kıpırdayamıyorum.
Kaçıyorum, kaçıyorum ben kaçıyorum. Yani değil, sadece kaçıyorum. Sadece. Bir bug vardı yani oyunda. Çok rahat kasıyorduk ama Supercell öyle anlıyordu. Yani bir iki kere arkadaşımla denemiştim yani. El Primo'nun fırlatma aksesuarları ile ilgili bir bug'dı. Bak ne ya. Öf. Bu Mobizen'in kastırması da beni öldürecek. Ha bu arada Spike kullananlar almış, hiç fark etmedim. Ben öleceğim. Siz bari dalın. Öldüm. Mesela aha. Saldırma tuşu hiç işlemiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Yani basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Az önce Sprout değil. Allah değişti şükür. Ama ya doğduğum gibi öldüm, bu ne ya? Git kal. Boss çıldırdıktan sonra zaten bizim hiçbir şansımız yok. Ha. Çıldırmasına gerek kalmadı bence. Ben kaçıyorum. Tabi bu yavaşlıkla nereye kaçarsam. Ha, öldüm. Ama çok... Bu ne? Çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Hı, o da ölür, bu da ölür, şu da ölür. Ben de ölürüm. Ha bir de deliye dönüyor boss. Şaka mısın? Ya o deliye döndüğü anı görmek bile bana yeter. Deliye döndüğü anı göremeyeceğim tabii ki de. Ancak YouTube'dan bakarım. YouTube'dan bakarım buna. Sürekli eksi aldım ya. Şu an eksi almıyorum. Garantisini veriyorum. Ya Mobizen, ben seni başka bir yere koyuyorum. Şu an eksi almayacağım. %100 eminim. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Artık yani. Yoksa bu arada şaka yapıyorum. Arkadaşlar biraz hesabımı kasayım. Burayı zaten kastım. Ne kupa kazanabildim. Ha bu arada bu 13.725 sezon sonu olmadan önce, kupa ligi bitmeden önceydi. Üzüldüm ha, kupalar gitti. Neyse ben videoyu keseyim, bir an hesabıma geçeceğim.
Evet, şu an hesaba giriş yapılıyor. Yani hesaplarımın bir tek şu yönünü seviyorum. O da bütün hesaplarımda, yani iki hesabım var zaten top topuna. Bir efsanevi var. Şurada rahatsız etmeyi açayım. Burada da Crow var yani. Mis. Neyse, burada var jeton kasalım. Ben buranınkini yapmamıştım. Ya burada Edgar'ı, ondan sonra Brock'un ücretsiz kostümünü falan hepsini kaçırmıştım ben burada. Yani o zaman aklıma geldi. Bilmiyorum, bilmiyordum da. Çok geç öğrendim yani açmayı yani. Aa, vurma diyecektim. Dememe de diyemem de ya. En iyisi anlamadım ha. Ah ya, kıpırdasana. Aa, öldüm. Kıpırdamıyor karakter, kıpırdamıyor bunu. Video açanlar bir dönsün. Yani ne saçmalıyorum ya. Bu arada ikisi de öldü sandım. Heh, geri döndüm. Mekan sahibi geri geldi. Redden alalım alalım, dediğim gibi öleceğim kesin. Hop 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 hop. Bam, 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 bam. Hop. Eskiden Crow'u sevmezdim ama sonradan anladım mantığını. Yani ultisi gibi. Ultisi iyi, ondan sonra bir de rakibine bir vuruş attığında rakibi belli bir sürede iyileşemiyor. Bu sürede hala zehir devam ediyor. Bir de yani rakibin iyileşmesine fırsat ver, öldür, öldür, sen de öldür. Rakibin iyileşmesine fırsat vermiyor işte. Yani yavaş yavaş Crow'u bu oyun modunda seçtiğime pişman oldum gibi. Ya beni sürüye getirdin ha. Burada bir sürü var. Beni sürünün içine attın. Öleceğim öleceğim. Heh. Mike'cığımız öldü. Hop ulti. Aa, Mike ölmemiş. Ben Mike öldü sanıyorum. Ha, sen de öldür. Bu videoyu attıktan bir gün sonra Happy Birthday me. Anlamışsınızdır. Bam, Şimdi ben de ölürüm. Yani biraz yavaş olur musun bak. Canım da az zaten. Hiç insaf denen bir şey kalmamış. Ben biraz yavaş olur musun diyorum. O dev robot Allah ne verdiyse. Bazen neyse ultimi boş harcayasım geliyor. Sebebini de bilmiyorum. Hoşuma gidiyor ultiyi boş harcayıp takımı trollemek. Ben de öyle psikopatım işte. Ay yine. Kıpırdayamıyorum. Ha. Bu arada arkadaşlar ben Crow'a hala alışamadım. Crow'u iyi oynamayı bilenler bana bir Crow ulti atacaktım ya. Neyse sözüm yarım kaldı. Crow oynama taktiği söyleyebilir mi yani? Yani Crow'u iyi oynayanlardan. Ay sen daha küçük robotu zor yeniyorsun ya. Dev robotu mu yeneceksin? Heh doğru mu? Selamünaleyküm hayırlı işler. Hop bam bararam bam mekan sahibi geri git. Ya ultiyi bir atamıyorum, bu ne ya? İçine ulti atmaya çalışıyorum yine ölüyorum. Çok merak ettiğim bir şey var Colt kardeş. Sen neden o kadar robotun dibine giriyorsun? Kaç. Kaç oğlum kaç. 3, 2, 1. Heh. Ulti basmayacağım, bu ne ya, normal at. Ölecek gibi olursam da işte ultiyle atarım. Ben bu robottan değil de diğer küçük robotlardan öleceğim galiba. Aa yapma. Aa ölmek istemiyorum. Ben daha çok gencim. Hop. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır demişler. İlk önce komik değil diyorum ha. Ama sonra komik, gerçekten komik olmadığını, tam tersi gerçek şey olduğunu düşünmeye başladım. Gördüğünüz gibi erkekliğin %90'ı kaçmaktır ve ben şu an kaçıyorum. Ha bu arada şaka maka ben öleceğiz dedim de geçiyor daha. %14'ü kaldı. Şimdi çat çat ölürüz abi, bir şey olur. Ha. Ben öldüm. Sıra ikisinde. Ya şu turu geçelim. Var ya çok güzel olacak. Ya Mike sen neden robota yaklaşıyorsun? Çok merak ettim. Hı. Yani bu gidişle kazanacağız gibi, ben kaybederiz diye düşünmüştüm.
Hop bam. Oh be. Ya 1056 vurdum ya onda da. Düzgün bir ulti atayım dedim. Heh, seni kurtardım. Hayatı kurtardım kankam. Teşekkür yok mu? Bak sana zehir atarım. Hançer atarım. Onu atarım, bunu atarım. Aa, atar yaparım. Öleceğim. Ben... Aa, şaka maka öldü ha. Şaka maka öldü. Beklemiyordum. Hı. Hadi bakalım. Oo, 20 dakika olmuş. Videoyu bitirsem mi? Bilemedim. Uuu. Ne alsam, ne alsam. Neyse, ben videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Yani başlığa ne koyarım hiçbir bir filgim yok, nedir ya. Bilgim yok. Yani büyük ihtimal bol eksili videolarımız derim ya, o tarz bir şey yaparım. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.